Arkadaşlar size önemli bir şey göstermem lazım. Bakın bu Roblox. Bakın şu Roblox değil mi? Ama bu da Roblox. Hangisi gerçek? Bak buna girince kamerayı açıyor. Çünkü e, bakın kestirmelerden yaptım. Ben bunu sileyim şimdi. Bakın. Şöyle sıfırlayayım ben de o sırada girdiğim uygulamaları. Sizler yapmayın ya. Ben yapayım ben. Ben şöyle yapayım daha da hızlı yapalım diye. Bakın şurada artı var. Artıya tıklıyoruz. Dur dur göstereyim size. Şuradaki artı var ya, ona tıklıyoruz. Yanlışlıkla seçe basmayın he. Şimdi ne yapacağız burada? Burada e, şu i gibi şeye tıklıyoruz. Şu şey. Tam da şu karenin üstünde olan şeye tıklıyoruz. Buradan ana ekrana ekleye basıyoruz. Ana ekrana ekleye. Şimdi buradan fotoğrafları seçiyoruz. Kendi fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Fotoğraf dosyanız varsa dosyanızı seçebilirsiniz. Fotoğraf seçe basabilirsiniz. Ben fotoğraf seçeceğim. Ben e, şunu seçmek istiyorum. Şöyle. Tam da şöyle yapayım. Kullana basıyoruz. Buraya ne yapayım? Ben buraya köyü yazayım. Dün köye gittim. Çok saçma olabilir. Ekleye basıyoruz. Bakın niye olmuyor hiçbir şey? Boş kestirme. Tekrar kestirmeleri açıyoruz. Allah. Şimdi buradan aşağı bur bunlardan birini seçiyoruz. Hangi uygulamayı açmasını istiyorsanız onu açacak şimdi. Ben neyi açsın? Fotoğraflar var mı bunda? Ben fotoğrafları. Ben fotoğrafları açacağım çünkü köy fotoğrafı da var. Çok güzel yani. Şöyle fotoğraflar diyeyim ben. Ve sonra uygulamadan çıkıyoruz. Ve tekrar açıyoruz uygulamamızı. Ben böyle yapacağım. İlla siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. He, olmuyor. Dur bir. Tekrar deneyeyim.
Ben fotoğraf diyeyim. Fotoğraf modunu aç. Video modunu aç. Selfie modunu aç. Ağır çekim modunu aç. Ben böyle yaptım. Şimdi fotoğraf modunu açacak. E, video modunu açacak. Selfie modunu açacak. Ve ağır çekim modunu açacak. Hadi deneyelim. Bakın. Hepsi var. Fotoğraf, kare, panorama, video, ağır çekim, hızlı çekim. Hepsi var. Ha bir de bakın yüklediğimiz görseller de var. Ben dün çektim telefondan, AirDrop yaptım. Onu da öğretirim yakında. Hadi bay bay. Arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz. Arkadaşınız böyle şeyler yapmayı severse buradan paylaşmayı unutmayın. Unutmayı onu paylaşabilirsiniz. Hadi bay bay.